Arkadaşlar, bugün Duolingo oynuyoruz. Buradan lütfen geçirme diyelim. Zaten ben bunu yapmıştım. Ama YouTuber olmadan da yapmıştım. Zaten ben hani 2021'de falan bunu keşfetmiştim. Hatırlamıyorum ya. Seninle kullanmak için mağazadan bir seri dondurma hakkı satın al yazıyor. Bilmeyenlere okudum yani şu an. Yükleniyor. Arkadaşlar, hatalıymış, o yüzden videoyu durdurup tekrar başladım, hatalı galiba. Neden bu hatalı? He. Bu breakfast. Heh. Tepsi anladı ama tepsi sileceğiz. Satılma kahvaltı bu demek. Hiç aralık yok.
Wine and coffee.
Arkadaşlar, dedim. Wine and coffee demek. Siz anlamışsınızdır. Bunu yapmayı çok biliyorum. Çok kolay. Oran. Bak, A koyuyorsun. On oran. G. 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 Tamam.
We eat fruit.
Biz meyve yeriz demek.
She eats cheese. She eats cheese. She eats cheese.
Bir tek şu yemeği anlamamış. Ama ben gene sadece bunlar çok kolay. Ay, ne yok biliyor musun? Bak. Var da bu şimdi. Ama i yok. Bak, onun yerine E var. Heh. Arkadaşlar, doğru çıktı.
I eat a tomato. I eat a tomato.
Anlayamadı. Tomato. Ya anladı. Hepsini hem de.
I eat a strawberry.
Ben bir çilek yerim demek. Bu da. It is a fish. Ben bunu biliyorum. Yazmayı fish. Ya fish da neymiş ya? Fish bebek. Ne alaka?
The children eat the pasta.
Fish ne? Dur. Pasta. Dur bir dakika ya da. Aklıma çok iyi bir şey geldi, dur. Tamam diyeceğim, oyun yerini şu an dinleyemiyorum.
The children eat the pasta.
Çocuklar makarnayı yer demek. Bra, beer. Bunu yazmayı biliyorum. Yazamazsam zaten açarım. Leon bit değil ki.
Ya dur. R R he. Bildim sonunda.
He drinks the juice.
O meyve suyunu içer demek.
Sugar and coffee.
Şeker ve kahve demek bu da. Bunu biliyorum. Şey neydi ya? He, tamam anladım. Yazımında bir hatası var ama hocam da olsun. Arkadaşlar anladı beni, anladı. Tam yazacağım buydu. Biraz daha. Oo, çok zor geldi be gerçekten. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yazdık. Öğle yemeği ben bu lunch demek. Yani lunch. Lunch. Ama orada lunch diye kullanıyor o kelimeyi. Öğle yemeğini bildik. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye.